Türkiye, Türk dünyasındaki değişimin ve dönüşümün neresinde? Bu önemli bir soru. Ee, en doğudaki Avrupalı, en batıdaki Asyalı devlet olarak Türkiye, e, tabii ki Doğu Batı arasındaki e, önemini e, hala e, korumaya devam etmekte. Karabağ Savaşı, Türkiye Karabağ Savaşı'ndan bu yana özellikle Türkmenistan, Kazakistan ve Kırgızistan'ı insansız hava araçlarıyla e, donattı. Özbekistan ve Kazakistan'la ikili askeri e, anlaşmalar yaptı. E, Türkiye bu ilişkilerinde emperyalist e, bir ülke gibi davranmıyor. Karşılıklı e, ülkesel egemenliğe saygı e, duyuyor ve buna göre ilişkilerini kuruyor. Türkiye'nin e, Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a vermiş olduğu askeri destek özellikle bölgede Rusya'sız da hareket edilebileceğini de e, gösterdi. Artık Türk devletleri bu konuda kendilerine bir özgüven e, geldi. Bunu söyleyebiliriz. Yeni Türk Yüzyılı söylemlerinden açıkça bahsedildiği bir dönemdeyiz. Yeni Türk Yüzyılı yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde sıklıkla duyacağımız kavramlardan birisi olacaktır. Kendine güven kazandıkça daha güçlenen Türk dünyasında yeni değişimlerin beklenmesi de e, muhtemeldir. Özellikle e, Türkiye'nin e, yüzüncü yılını yaşadığı iki bin yirmi üç yılından itibaren e, Türk dünyasında da bir yükseliş döneminin e, başlayacağını söyleyebiliriz. Bunu hep birlikte e, bekleyip göreceğiz. Teşekkür ediyorum.